Oh my god. <laughs> What happened?
I couldn't lift you. Kaldıramadım.
<laughs> And not because I'm fat.
<laughs> No, no, no. That was my mistake. <laughs> Taşınma hayatımızın bir parçası olmasına rağmen hala toparlamada çok iyi değilim arkadaşlar. Normalde daha çok eşya var ki kesinlikle sığdıramazdım. Onları da gideceğimiz yeni ev yakın diye poşetlerle götüreceğim. Bugün Sri Lanka'nın Hiriketiya bölgesinde bulunan şimdi gördüğünüz güzel evimizden ayrılıp buradan bir buçuk saat uzaklıktaki Ahangama adlı bölgedeki yeni, belki buradan biraz daha güzel evimize taşınıyoruz. <laughs> Lena kalan son hazırlıkları yapıyor. Ben de evde kalan şeyleri bitirmeye çalışıyorum. Sonuçta mutfağımızı taşımak istemiyoruz oraya. Lena'nın valizi, benim valizim, kamera çantası, ekstra birkaç eşya, aa, ekstra birkaç kıyafet, Lena'nın kaykayı, Lena'nın sırt çantası ve kamerası. Tamam, bu kadarmış, başka bir şey yok. Şu anda tüm sahip olduğumuz eşyalar bu kadar arkadaşlar. Hazırız.
Bernie, you grew up.
Come up, up. Baby, you chat will come back.
Oh, take care.
Yeah. Thank you so much for everything.
Congratulations with everything.
Thank you. Yes, there's so much things has been happening here.
I know.
Yeah, you know? See you later, Namali. Thank you so much for everything.
I'll see you guys soon in the future.
<laughs> Yes, yes, yes. Maybe rice and curry. Rice and curry. Okay, bye bye Namali. Bye bye Ashley. See you later. <laughs> See you.
Bye.
<laughs> Hoppa. Yolumuz açık. Hadi bakalım. Okay. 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 Bye bye Bernie. Come on, go inside. Go inside. Uh.
Saat birde çıkmayı planlamıştık. Günün sonunda sadece bir saat geciktik. ikide çıktık. Bir buçuk saatlik yolumuz var. Ahangama'ya doğru. Tuk-tukla <laughs> benim <laughs> takım arkadaşım Hasan Kay'la gidiyoruz. Any, any feelings, babe? You wanna tell?
Like it's something different. Like I get used so much to that place and I really love it.
Uh-huh. Yes, you did love it.
But uh, everything happens for a reason. Something better wait waiting for us.
That's what we believe in, and let's see together. <laughs>
That's my thing. That's my thing. Up and down, spinning round and round.
Oh my god, I feel really weird. No, I'm good, I'm good, I'm good. I'm good. Az önce yaptığımız dansı yaparken biraz etrafa baktığımız için midem bir garip oldu. Şimdi iyiyim ama sandığımızdan uzun sürdü. Ice cream.
Sorry, yes.
Burası Matara. Güney bölgesindeki en büyük şehir. Zaten Güney Eyaleti, Güney Eyaleti Matara diye geçiyor. Gene buradan geçiyoruz. Road trip.
Every kid got the ice cream outside.
Yeah. And we also have. <laughs> Tamam, kasabaya giriş yaptık. Ahangama burası. Perfect. Evet. Yeni evimizdeyiz. You helped so much, and then I was always able to share the video in perfect timing.
Yeah. Yeah, yeah.
Okay?
Okay.
Bye bye. Take care of yourself, okay?
Thank you so much.
Thank you. Bye.
Bye bye.
Bye.
<laughs> Bye bye.
<sighs> Okay.
Okay, let's try to open the door. Kapının açık aç, açık olup olmadığını bilmiyoruz, yoksa arayacağız. No? Not open? Okay. I'll call. Şimdi evi tuttuğumuz kişiyi arıyorum. Bize bunların bir kapıcıları var. Kapıcılara anahtarı vermesi gerekiyor. Bu şekilde odamıza girebileceğiz. Ah, you were waiting here.
Yes.
Ah, sorry. So we came afternoon. Oo. İçerideyiz. Herhalde ilk kez bir odamızda şöyle geniş bir oturma koltuğumuz var. Gerçekten rahat ve rengi çok hoş ve birçok tabloyla süslemişler burayı. Şu anda dört tane sırf bu köşede var. İki tane de burada. Burası yatağın olduğu bölüm. Bir de dışarı bakalım. Ek olarak içeride banyo, tuvalet, askılık bölümü, bir tane ufak bir buzdolabı diye devam ediyor arkadaşlar. Ama bunun genel detaylı bir turu İngilizce kanalında olacak. Ben bunu en fazla bu kadar gösterebiliyorum. Çünkü bildiğiniz üzere Lena iç mimar ve ev turu videoları yapmayı gerçekten çok seviyor. O yüzden ona bırakıyorum. Biz şimdi evin dışını kontrol edebilir ve fiyatlardan konuşabiliriz. <laughs> Şurası bizim nehire bakan kısım olacak. Burası odanın olduğu yer. Burada da diğer odalar var. Normalde buranın gecelik fiyatı aslında pahalı arkadaşlar. yüz elli dolardan falan bahsediyoruz. İki geceliği üç yüz dolarlık bir yer. Hatta tam olarak bizim kaldığımız yer. Ama şu anda yaşanan süreçte turistin olmaması, bütün villaların boş olmasından dolayı sadece e, işçilerini döndürebilecek kadar bir arayış içerisindeler. O yüzden fiyatlarını çok ucuza tutuyorlar. Biz de bu fırsattan yararlanarak böyle yerlerde kalabiliyoruz. Yani ben lüks hayatı falan göstermeye çalışmıyorum. Buradaki süreçten yararlanıyoruz. Böyle bir yerde kalma imkanımız varken neden olmasın dedik. Burayı da tutmaya karar verdik. Bizim normalde şu anda arkadaşlar günlük bütçemiz ev için harcayabileceğimiz yaklaşık on ile on beş dolar arası. Buranın da günlüğü yaklaşık on üç dolara falan denk geliyor. Bir önce kaldığımız evde yaklaşık on dolara denk geliyordu. Yani arasında sadece üç dolar fark var. Bu üç dolarla şu anda bu villada kazandığımız şeylerin haddi hesabı yok. <laughs> Şöyle bir başlayalım. Benim villada en çok hoşuma giden, direkt dikkatimi çeken yer kocaman bir havuz olması.
Ay. Havuzun karşısında taştan şezlong alanı. İnanılmaz göl manzarası. Burası gerçekten çok güzel. Tam güneş şuradan doğuyormuş. Onu da yarın göreceğiz artık. Ortak genel takılma alanı. Televizyon izle, otur burada, dinlen, kitap oku, oyunlar oyna. Scrabble var. Boggle diye bir şey var, ne olduğunu bilmiyorum. Bananagrams. Burada bir tane daha oturma alanı var. Aşırı derecede büyük. Şu bir A journey through every country in the world. <laughs> Tüm dünyaya yolculuk arkadaşlar. Bu kitabın içerisinde bütün ülkeler var. Bütün ülkeler. Interesting.
<laughs> I think I can do that even.
Oh yeah, you can do it. Hoppa! Hoppa! Alright. Coconut, coconut. Coconut, coconut.
Tasty.
Yeah, it's really tasty. Hoş geldiniz içeri. <laughs> I got this table.
God. <laughs> This is my table.
Ben direkt zıpladım. Bu masa benim dedim böyle. <laughs> Ona da, Lena'ya da şu masa kaldı.
Nobody there.
We have a pool view. Havuz manzaramız var. Eve taşındığımızda bunu yapacağım demiştim. Kutlama ters saltosu. Heh. Havuzu bulmuşken bu hareketleri yapmasak olmazdı arkadaşlar. Geriye salto ve Lena'yı kaldırma. Bu arada geçenlerde bir şey fark ettim. Kanalı izleyenlerin yüzde ellisi kanala abone değil. Eğer o kişilerden biriyseniz kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Burada en az bir ay kalmayı planlıyoruz. Eğer uçak biletimiz iptal olmazsa, ağzımda çok su var. <laughs> Wait a minute babe. <laughs> Eğer uçak biletimiz iptal olmazsa iki ay. I am getting you down slowly.
For me also.
Oh my god, it looks so... Lena, look, Lena.